Like it was back here in style.
Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, New York'ta otuz Ekim puslu bir hava var. Yavaş yavaş kış geliyor artık. Evet, e, iki bin on iki Mart ayında Amerika'ya geldim ve geldikten sonra ne zaman geldiğimi anladığıma dair bir takım anılarım var. dört beş tane falan. Sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Ee, birincisi geldiğim sene çok büyük bir kar fırtınası falan vardı. Ve benim çalıştığım benzin istasyonunda, ben dışarıda benzin, araçlara benzinciydim. Ee, her yerde elektrik kesildi. İşte benzin tedariğinde problemler olanlar oldu. Fakat ne kadar bilmiyorum şanslıyım ki diyeyim artık, bilemiyorum bunu. Benim çalıştığım benzin istasyonunda hem elektrik vardı hem de benzin. Ve, e, tabii araçlar herkesin aracı olduğu için işe gidip gelmek zorunda olanlar falan benzin almak zorundalar ve bizim benzin istasyonunun önü ertesi gün benzin gelecekti. Elektrik var zaten. Full kuyruk oldu. Ve, e, polis araçları falan da geldi oradan geçenler, yani ne oluyor gibilerinden. Dedik işte benzin gelecek falan. Onlar da bize yardımcı olup işte tek sıra halinde insanlar beklemeye başladılar. Tabii benzin geldikten sonra herkesi sırayla almaya başladıktan sonra ben ve diğer arkadaşım ile e, yani yetişemiyorduk zaten. E, belli bir cebimizde nakit para olunca içeriye teslim etmek, önceden sayıp veriyorduk ama patronumuz da oradaydı. Dışarıya çıkıp çıkıp cebimizde biriken paraları alıp içeri gidip işte sayıp kasaya atıyordu falan. Ee, demek istediğim her gelen herkes tip verdi. Yani adam yirmi dolarlık benzin alıyordu, yirmi dolar tip veriyordu. beş dolar, on dolar. Tam da o gün şansıma ben e, askeri bir pantol giymiştim. Yani hem yan, e, yan cepleri olan, arka cebi bayağı geniş cebi olan bir pantoldu. Artık sadece e, yan ceplerimi, üsttekileri işte müşterilere aldığım para, alttaki cepler, arkadaki cepler filan da tipler artık dolup taşmıştı. Yani yer bulamıyordum. Ee, neyse bayağı bir hararetli çalıştıktan sonra, herkese benzin verdikten sonra artık e, altı saat falan benzin bitti çok şükür. <laughs> Eve geldim. Ee, İşte topladığım tipleri saydığımda yaklaşık böyle bir yedi yüz sekiz yüz dolar tip toplamıştım. Tip yapmıştım yani sekiz saat içerisinde ve demek ki dedim Amerika böyle bir şeymiş. Amerika'ya geldiğimde unutamadığım olaylardan biri. Diğerine gelince ikincisi, e, bu gerçekten ilginizi çekeceğini düşünüyorum. E, çalıştığım istasyonda benim hemen ileri sokakta dördüncü, beşinci, dördüncü evde ben oturuyordum. E, ikinci evde falan da çok güzel bir Koreli bayan vardı. İşte her gün belli saatte herhalde işten çıkıyordu, akşam altı falan beş gibi yürürken böyle gülücük atar falan. İşte bazen benzin istasyonu marketine girer bir şeyler alır filandı. İşte bir iki böyle hello melo, işte ismini sordum söylemişti falan. Neyse bir gün nereden aklıma geldiyse bilmiyorum. Bir kırmızı gül aldım. Ve bu geçerken götürüp verdim. Kendi de aldı, teşekkür etti, gitti. Aradan böyle bir on on beş dakika falan geçti. Uzun boylu bir adam geldi. Ee, Jack kim dedi. Tabii benim kullandığım <laughs> Amerika'daki isim Jack olduğu için. Benim dedim. Ee, karıma verdiğin gül için çok teşekkür ederim. Onu çok mutlu etmişsin dedi. Ee, ben onun kocasıyım dedi. Aa iyi dedim. Teşekkür ederim dedi. İyi günler <laughs> dedi, gitti. O an dedim bu olay Türkiye'de olsaydı herhalde namus davası olurdu. Yani e, adam herhalde evli olduğunu belirtmeye mi geldi anlamadım. <laughs> Teşekkür etmeye mi geldi? Ama yani gül alırken bayanın da diyebilirdi yani teşekkür ederim gül için ama ben evliyim falan, evli olduğunu belirtebilirdi. Böyle bir olay başından geçmişti. Üçüncü olay, e, yani be, merak etmeyin böyle beş tane falan anlatacağım. Bu konuyu uzatmayacağım. Üçüncü olay, yine istasyonda oturuyoruz. Tabii ben çalışıyorum. Arkadaşım da vardiyayı benden almak üzere, o da geldi oturuyor. Bir Amerikalı e, araba satıcısı, Honda car dealer. İşte marketten bir şeyler aldı. Çıkarken konuşmaya başladı. Ben biz dinliyoruz. Arkadaşım oh yeah, oh wow, yes falan diyor böyle. Hmm, really falan yapıyor. İşte ben bazen müşteri geliyor, benzin veriyorum. İşte geri geliyorum falan. Neyse adam bir on dakika falan konuştu yani. Neyse adam aa dedi good night, arabasına bindi gitti. Arkadaşım bana döndü aynen şu. Bu ne dedi ya? <laughs> Dedim ne demek ne dedi? Adamı dinleyip duruyordun. Oh really yes falan yapıyordun dedim. Ya dedi üç beş kelime anca anladım arasından dedi. O da güzel bir anıydı benim için. Ee, dördüncü olay, işte akşam bara gittik üç arkadaş, Türk arkadaş. İşte barların kapanma saati üç dört falan, neyse çıktıktan sonra tabii Türkiye'deki gibi çorbacı falan yok, işte McDonald's falan, işte bir burger murger pizza falan yersiniz yani. Neyse hemen yürüye de yürüyüş mesafesi, işte arabayı park ettik. İşte hamburger falan alalım dedik. Oradan bir İspanyol geldi. İspanyollar da yani Bayılana kadar içer. Benim bu gördüğüm İspanyollardan bahsediyorum. Yani onlarda limit yok. Ha, sarhoş oldum bu kadar yeter diye bir şey yok yani. O kadar sarhoş ki yolda yürürken bize çatmaya başladı böyle. Aa, işte işine git falan yapıyoruz böyle. Adam yolda kaldırımda çıkardı. Affedersin işemeye başladı. Tabii biz de sarhoşuz. Lan dedik biz Türk'üz. Bize karşı bu hareketi yapamazsın. Ee, ben de çıkardım o işlemi yaparken polis arabası geldi. Vurur, sirenleri yaktı durdu. <laughs> Ondan sonra ne yapıyorsunuz burada? Dedik yani böyle böyle bize işte meydan okudu. Biz de ona karşılık verdik filan. Var mı dedi ehliyet filan, kimliğinizi filan verin. Dedik biz turistiz. Dedi Amerika'ya iş, bu işi yapamazsınız sokaklarda dedi. Kendinize <laughs> dikkat edin, bir dahakine alıp götürürüm. Öyle bir olay oldu. Yani Amerikan polisiyle. Ee, diğer ve son olay ise yani bildiğiniz gibi Türkiye'de hiç sevmediğim bir olay, yani kabullenemediğim bir olay, işte damsız giremezsiniz Türkiye'de. Bu meşhurdur yani. iki üç arkadaş erkek gitmişseniz güzel bir klaba eğlenmek için içmeye damsız giremezsiniz. Yani bunlar nasıl bir şeydir damsız giremezsiniz? Yani bunun yani gelişen bir Türkiye'nin bu işe bir çözüm bulması lazım. En son gittiğimde yeğenimle Beşiktaş'ta güzel bir ara sokak var böyle. Hep yani güzel mekanların olduğu yerler. Tabii hepsinde bilmiyorum kendileri mi oturtuyor, bayanlar gelip de mi oturuyor bilmiyorum. Hiçbir yere oturtmaya izin vermiyor yani. E, damsız giremezsiniz. Neyse en sona gitmiştik. Buyurun oturabilirsiniz dedi en sondaki sokağa dönünce bir adam. Oturduk. İşte dedik birer tane bira alabilir miyiz? Dedi, damsız olduğunuz için dedi ilk içkiler dedi viski. Yani şu şu fiyattan aşağı sipariş veremezsiniz. İyi dedik yeğenim iki tane viski. Viskiler geldi. Yeğenim viskiyi diğer viskiyi de bana uzattı. Ben bir bira alabilir miyim? <laughs> Ondan sonra baktı adam biz yani hakikaten oraya oturmaya içmeye gelmişiz falan. O dedi keşke dedi herkes sizin gibi olsa dedi buraya geliyor asılmaya geliyor. Yani biz asılmaya biz içmeye eğlenmeye geldik yani. Her neyse Türkiye'de biliyorsun damsız. Amerika'da öyle bir olay yok arkadaş. Damsız giremezsiniz, giremezsiniz diye bir olay yok. Yani giriş ücreti varsa beş, on, yirmi dolar her neyse giriş ücretini verirsiniz. İçeri girer eğlenirsiniz. Yok damınızda dam yok bilmem ne yok. Ee, o yüzden Amerika'ya geldiğinizin güzel göstergelerinden biri de erkek olarak yani damsız girilemez diye bir olay ibare burada yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi girebilirsiniz ama dediğim gibi bazı klaplar işte hafta sonları cuma cumartesi falan yoğunluk olduğu için ona göre kapıda belli bir giriş ücreti falan verirsiniz. beş, on, yirmi. Ben vermiyorum artık. Saçıma sakalıma bakıp bana geç diyorlar. Bodyguardlar <laughs> girersem eğer gidersem bir yerlere.
Amerika bu şekilde. İşte geldiğim anladığım olaylardan birkaçını sizlerle paylaştım. Eğer sizin de e, Amerika'da yaşayanlar veya yurt dışında yaşayanlarınız varsa, beni izleyenler varsa veya Türkiye'deyken tatile gitmiş olanlarınız böyle buna benzer, aa işte ben de buraya gitmiştim, şu olayları yaşadım diye olaylarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, güzel bir sohbet ortam oluştururuz. Şimdilik bu kadar. Araca bindim. Normalde araçta çekmek istemiyorum ama dışarıdan çok fırtına olduğu için e, aracıma geçip güzel, yani dışarıdan ekstra gürültü gelmeden çekmek istedim bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Happy Halloween.
Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech.